Herkese merhaba, ben Radar'dan Mustafa Ercan. Bu videoda e, içerik takviminiz için nasıl notlar ekleyebilirsiniz size onu aktarmaya çalışacağım. Fakat öncesinde ilk defa YouTube kanalımıza geliyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece her hafta yayınladığımız eğitim videolarından hemen haberdar olabilirsiniz. Şimdi hazırsanız Radar'ın arayüzüne geçelim ve içerik takvimi için notlar özelliğinin e, tüm detaylarını birlikte inceleyelim. İçerik takviminize bir not eklemek için öncelikle içerik takviminize gitmelisiniz. Bunun için sol menüdeki yayınlama dört sıfıra tıklayıp buradan içerik takvimine geçiş yapabilirsiniz. Takviminize ulaştığınızda e, her günün üstünde bir not ikonu göreceksiniz. Bu not ikonuna tıklayarak notunuzu ekleyebileceğiniz pencerenin açılmasını sağlayabilir ve buraya notunuzu yazabilirsiniz. Notunuzu yazdıktan sonra ekle butonuna basarak bu notun e, ilgili gün için takviminize eklenmesini sağlayabilirsiniz. Eğer bir gün için e, bir not eklenmişse not ikonunun altındaki sarı işaretinden bunu anlayabilirsiniz. Ve o not ikonunun üzerine geldiğinizde e, eklediğiniz notun bir ön izlemesini e, kolaylıkla görebilirsiniz. Dilerseniz birden fazla gün için not ekleyebilirsiniz. Böylece içeriklerinizi planlamak veya kampanyalarınızı planlamak için takviminiz üzerinde önceden notlar alabilir ve bu notları ekip arkadaşlarınızla beraber görüp yönetebilirsiniz. Eğer bir nota artık ihtiyacınız kalmadıysa o notun ekli olduğu günün ikonuna tıklayıp notun açılmasını ve buradan da sil butonuna tıklayıp silme işlemini onaylayıp silinmesini sağlayabilirsiniz. Evet, böylece içerik takviminize nasıl bazı notlar ekleyebileceğinizle ilgili tüm detayları incelemiş olduk. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve umarım bu özellikten faydalanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.